Merhaba sevgili genç diş hekimi adayları. Ben Doçent Doktor Burcu Karaduman, Biruni Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Periodontoloji Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Bu mesleğimde yirminci yılım. yirminci yılın verdiği coşku ve mutlulukla ve mesleğimi çok sevmenin getirdiği telaşla bugün sizlerle birlikteyim. Bu mutluluğu ve sevgiyi sizlerin de en kısa zamanda paylaşmasını ve sonuçlarınızın hayırlı olmasını diliyorum. Bugün sizlerle birlikte biraz diş hekimliğinden ama daha çok da Biruni Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden ve sizlere sunacağı, mesleğimize katacağı farklılıklardan ve ayrıcalıklardan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi Biruni Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi ve bu fakülteye bağlı hastane Biruni Üniversitesi kampüsü içinde şehrin merkezinde bulunmakta. Bir diş hekimliği fakültesinin şehrin merkezinde olması, üstelik kampüsün içinde olması aslında çok önemli bir ayrıcalık. Bu kampüsün e, sizler ve aileleriniz tarafından tercih öncesinde muhakkak görülmesi gerektiğini düşünüyorum. Yeşilliklerle dolu ve şehrin merkezinde yer alan kampüsün içinde Diş Hekimliği Fakültesi hastanemizi de ayrıca ziyaret etmeniz gerekmekte bence. Çünkü tercih yaparken hangi koşullarda eğitim alacağınızı sizlerin canlı görmesini önemsemekteyiz. Laboratuvarlarımızı, hastanemizi ve bu hastanede sizlere sağladığımız özellikle kovid on dokuz pandemi sürecinde sizlere sunduğumuz ayrıcalıkları görmeniz bizim için çok önemli. Kampüsümüzün içinde yer alan Diş Hekimliği Fakültesini özellikle vurguladım. Çünkü aslında her ne kadar çok yoğun bir eğitimmiş gibi diş hekimliğinden bahsetsek de bu eğitimin bir de sosyal iletişim e, ve birlikte paylaşım yönü de e, olmalı. Çünkü sizler ileride hastaları dinleyen, anlayan, onlarla empati kurabilen hekimler olabilmek için bu yönünüzü kuvvetli tutmak durumundasınız. Bu yüzden kampüs hayatını yaşamak, bu yoğun eğitimde bir ara verebilmek, bir teneffüs yapabilmek sizler için çok önemli. E, Diş Hekimliği Fakültesi'nin e, kampüs içinde yer alması bu anlamda sizlere güzel bir soluk verecektir diye düşünüyorum. Ayrıca kampüs içinde sürekli devam eden sosyal aktiviteler, bilimsel aktiviteler, her türlü paylaşımında içinde olmak, bunlardan istifade etmek yine önem taşıyacak. Kampüsümüzün e, diğer e, üniversitelerden belki de en önemli farkı aslında güvenli kampüs belgesinin olması. Bu pandemi sürecinde e, Biruni Üniversitesi'nin size sağladığı önemli ayrıcalıklardan bir tanesi de olacak. Diş hekimliği eğitimiyle ilgili sizlere biraz kısa bilgi vermek istiyorum. Bildiğiniz gibi bu eğitim beş senelik bir eğitim. Biruni Üniversitesi'nde biz bu eğitimi hem Türkçe hem İngilizce olmak üzere iki ayrı program şeklinde yürütmekteyiz. Her iki programın da eğitim çıktıları ve ilerleyişi aynı olmakla birlikte dilleri ve sınıfları elbette ki farklı. Bize en sık sorulan sorulardan biri Türkçe program ve İngilizce program arasında nasıl seçim yapmalı, hangisini tercih etmeli oluyor?
E, bu anlamda biraz sizin e, yönlenmeniz, sizin seçimleriniz önemli. İngilizce program e, elbette uluslararası öğrencilerle aynı sınıfta olmak e, münasebetiyle e, belki sosyal açıdan size daha farklı e, kapılar açabilir diye düşünüyorum. Ama özellikle akademik olarak ilerlemek veya uluslararası düzeyde kariyerinize devam etmek istiyorsanız bu anlamda İngilizce program sizler için daha uygun gözüküyor. Her iki programda da bu beş senelik programın ilk üç yılını e, kliniğe hazırlık programı olarak e, tanımlayabileceğimiz preklinik eğitim oluşturmakta. Bu eğitimde yine Biruni Üniversitesi laboratuvarlarında, tıp laboratuvarlarında e, gerçekleştirilmekte. Ayrıca yine e, hastanemizin alt katında bulunan diş hekimliğinin özel laboratuvarları, preklinik ve robot kafalar gibi e, düşünebileceğiniz fantom laboratuvarlarında gerçekleştirilmekte. İlk üç sene yoğun tıp ve diş hekimliği eğitimi, tıp ve diş hekimliği dersleriyle birlikte bu pratik dersler alınıyor. Bu anlamda bize yine en sık sorulan sorulardan bir tanesi de acaba benim elim bu mesleği yapmaya yatkın mı, ee, üstesinden gelebilir miyim, zorlanır mıyım oluyor. Aslında biz Biruni Üniversitesi'nin temel eğitim felsefesi içinde e, sizlere öğrenmeyi öğretmeyi hedefliyoruz. Bu noktadan hareketle öğrencilerimizdeki cevherleri, öğrencilerimizdeki farklılıkları ortaya çıkarmaya ve bunları güçlendirmeye, kuvvetlendirmeye çalışıyoruz. Diş hekimliğinde de aslında benzer bir süreç ilerliyor. Her ne kadar başta hiçbir şey bilmeseniz de e, o kadar yoğun ve güzel bir e, preklinik eğitimden geçiyorsunuz ki bizler size aletlerin, cihazların, enstrümanların nasıl kullanılacağını, yani işin tekniğini öğrettikçe sizler de e, bu noktada kalifiye olmaya başlıyorsunuz. Ama şu da bir gerçektir ki diş hekimliği mesleğinde üç boyutlu düşünebilen, estetik algısı yüksek olan, el yeteneği birazcık daha fazla olan bireyler elbette mesleki anlamda daha ileriye gitmeye açık, daha üst seviyelere gitmeye açık bireylerdir. Özellikle günümüzde iletişim yönünün çok kuvvetli olması belki zaman zaman bu el becerisinden bile öteye, daha ileriye gidebilmektedir. İlk üç seneden sonra dört ve beşinci sınıflarda ise diş hekimliği eğitimi klinik uygulamalarla devam eder. Hasta başında öğretim üyesi gözetiminde süregelen bu eğitimlerde diğer mesleklerden çok çok farklı olarak mesleği henüz mezun olmadan icra eden birer intern veya stajyer diş hekimi haline gelirsiniz. Mesleğin en e, güzel, en e, hareketli yıllarıdır aslında bunlar. Hem öğrenilen hem de mesleğin aktif olarak icra edildiği Yıllardır. Yine ben diş hekimliği hastanemizin bu anlamda e, özellikle pandemi sürecinde öğrenciler için dizayn edilmiş, kovid on dokuz tedbirlerinin alındığı ve e, kabin sistemlerinin uygulandığı e, özel bir sistem olduğunu sizlere hatırlatmak isterim. E, çoğunlukla özellikle sağlık alanındaki mesleklerde pandemi sürecinde öğrencilerin uygulama yapamaması ve dolayısıyla herhangi bir hasta görmeden mezun olması gibi problemlerle karşılaşıldığını duyuyoruz. Ancak bunlar bizim fakültemiz için geçerli olmadı. E, son iki senedir pandemi sürecinde dahil ederek, e, öğrencilerimiz alınan tedbirlerle ve herhangi bir sıkıntı yaşamadan aktif olarak hasta bakmaya devam ettiler. Dolayısıyla mezun olduklarında bu onları diğer, e, meslektaşlarından, diğer genç, e, ve taze meslektaşlarından bir adım daha öteye taşımış oldu. Peki beş senelik diş hekimi eğitimini biz tamamladık, sonra ne yapabiliriz, bizi neler bekliyor dediğimizde bu noktada yine Biruni Üniversitesi sizlerin yanında olmaya devam ediyor. Çünkü biz mezuniyet sonrası eğitimi, aslında diş hekimliğinde sürekli eğitimi, diğer fakültelerimizde olduğu gibi çok vurguluyoruz, çok altını çiziyoruz ve bu konuda mezunlarımıza destek olmaya da devam ediyoruz. Her sene düzenli olarak yaptığımız diş hekimliği eğitim programları var. Bunlar normalde dışarıda aslında ücretli olarak gerçekleştirilen ve ciddi mali süreçlere yol açan eğitimler ama biz burada kendi mezunlarımıza severek bu eğitimleri ücretsiz olarak veriyoruz ve yine her sene üniversitemizde kariyer fuarları düzenlenerek genç mezunlarımıza iş imkanları sunuluyor. Ancak bence Biruni Üniversitesi'nin diğer üniversitelerden en önemli farkı bu noktada devreye giriyor. Bugün biz e, fakülte hastanemizde hem tıp fakültesinde hem de diş hekimliği fakültesinde kendi mezunlarımızla çalışmayı tercih ediyoruz ve onları seçiyoruz. E, birçok diş hekimi, genç mezun öğrencimiz ama şimdi meslektaşımız e, bizlerle birlikte çalışıyor. Yine hastanemizin bankosundan tutun hemşiresine kadar, hekim asistanlarına kadar hepsi kendi yetiştirdiğimiz eski öğrencilerimiz, yeni mezunlarımız. Bu anlamda üniversite kendi sunduğu iş imkanlarıyla da aslında sizin yanınızda olmaya devam ediyor. Mezuniyet sonrası eğitimin en önemli parçası diş hekimliğinde tabii artık karşımıza uzmanlık ve doktora olarak çıkıyor. E, uzmanlık genel bir sınava, e, ulusal bir sınava girerek e, başvurabileceğiniz bir yol. Meslekte daha ileriye gideyim ve daha yeni şeyler öğreneyim ve öğrenmeye devam edeyim diyenler için uzmanlık ve doktora önemli seçenekler. Bizim fakültemizde biz doktora eğitimimize e, son sürat devam ediyoruz. Yaklaşık elliye yakın e, farklı bölümlerde öğrencilerimiz var ve bunlar e, kliniklerde rutin uygulamalarına, hasta bakmalarına, cerrahi işlemler veya ortodontik tedavilerine ilave olarak aynı zamanda akademik kariyerlerine de devam eden öğrenciler, yoğun bilimsel çalışmalar, projeler ve makaleleriyle ileride bizler gibi öğretim üyesi olma yolunda ilerlemekteler.
E, diş hekimliği e, uygulamaları sırasında bizler hem öğrencilerimize e, hem de e, mezunlarımıza e, uluslararası bazı imkanlar da sağlamaya özen gösteriyoruz. Özellikle öğrencilerimizi e, anlaşmalı olduğumuz yurt dışı kliniklerde staj yapmaya teşvik ediyoruz. Yaz uygulamalarıyla birkaç ay orada kalarak e, yabancı meslektaşlarımızdan e, feyz almaya onları teşvik ediyoruz. Ancak bunun dışında sene içerisinde klinikler dışında yine anlaşmalı olduğumuz uluslararası üniversitelerde Erasmus gibi değişim programlarından faydalanarak ve hatta hibe alarak öğrenci değişim programlarına katılmalarını da önemsiyoruz. Diş hekimliği eğitimi kısaca anlatmaya çalıştığım gibi aslında yoğun, bir o kadar da zevkli bir eğitim. Bu eğitimin bir kısmını da biz akademik gelişmeye ayırmak istiyoruz. Klinikte yoğun olarak hasta bakmak aslında iyi bir hekim olabilmenin arkasında teorik bir bilgi, teorik bir birikim yattığına inanıyoruz. Bu anlamda öğrencilerimizle birlikte ve öğrenciler de kendi aralarında bazı proje çalışmaları yürütüyorlar. Şu anda TÜBİTAK'a devam eden, TÜBİTAK'ta devam eden projelerimizin yanı sıra teslim ettiğimiz, onayını aldığımız projelerimiz ve hatta yeni başvuracağımız projelerimiz de var. Bu anlamda öğrencilerimizin uluslararası ve ulusal düzeyde kongrelerde, posterlerle, sözlü sunumlarla bilimsel olarak da diş hekimliğine katkıda bulunduklarını görüyoruz ve bunu her zaman da destekliyoruz. Öyle ki bugün öğrencilerimiz arasından makaleleri yayınlanmış, bizler gibi öğretim üyeleri gibi bilime katkıda bulunmuş öğrencilerimiz olduğunu görüyoruz ve bundan da çok çok mutlu oluyoruz. Benim kısaca Biruni Üniversitesi ve diş hekimliği ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Ancak eğer soru varsa lütfen sizler de yazarak katkıda bulunursanız çok mutlu olurum. Ona göre de cevaplamaya çalışacağım sorularınızı. Zannediyorum soru yokmuş. O halde beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım hepiniz için sonuçlar çok hayırlı ve güzel olur.